Gitti mi?
Merak etme, bir daha gelmeyecek.
Benim kararım kesin. Boşanacağım Adem'den. Yoksa beni bırakmayacak.
Önce bebeği düşün.
Bebek yok artık. Beni bu evlilikte tutacak bir şey kalmadı. Sürdürmek manasız.
Dinlen sen.
Aziz, ben sana bir şey diyeceğim.
Dilruba ile ilgiliyse sonra konuşsak olur mu?
Aziz ama...
Efnan, kız dayak yiyor. Buraya getirmem için bana yalvardı. Biliyorum senin için çok zor bir durum. Haklısın da. Ama biraz sabredelim olur mu? Sana söz veriyorum, bu durumu çözeceğim.
Aziz biliyorum ama...
Bana itimadın yok mu?
Aziz olur mu hiç öyle şey?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ama şimdi gitmem gerek. İşler çok karışık.
Ama o sana yalan söylüyor Aziz.
Aziz Payidar Adem Bey'in karısını almış. Kuma yapacakmış diyorlar.
Alıp götürmüş çiftliğe, olacak şey mi?
Eve kapatmış kadını. Hiç kimselere de göstermiyormuş.
Tövbeler olsun. Ne günlere kaldık.
Efendim, başlayın. Lakin bu tezgahı niçin buraya kurdunuz?
Halı dokutacağım François. Gözlerimin önünde paha biçilmez bir halı.
Nuri.
Buyur beyim.
Çiftliğe birilerini gönder. Adem içeri girmek isterse müsaade etmesinler.
Emrin başım üstüne beyim. Cevat, Mehmet.
Hala, hoş geldin, buyur.
Aziz. Hoş bulduk çocuğum.
Hayırdır inşallah.
Aziz sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne yapıyormuşum?
Kara kuzum. Bak eve değil buraya geldim. Baş başa konuşalım, bir hal çaresi bulalım diye. Aziz, insanlar şimdiden Dilruba'yı konuşuyor. Efnan'a kuma mı gelecek diye. Yavrum, onu evde alıkoyman doğru değil.
İnsanların ne düşündüğü umurumda değil hala.
Aziz bak konağı kendi elinle getir ha. Sana söz veriyorum, gözüm gibi bakacağım. Yanına kimse yanaşmayacak.
Hala, Adem'in gözü dönmüş, aslı astar olmayan şeyler düşünüyor. Dilruba'yı öldürecek. Göz göre göre ateşe mi atalım kızı? Hem zaten Dilruba istemiyor geri dönmek. Boşanmak istiyor.
Aziz nasıl olacak bu iş? Dilruba karnında Adem'in bebeğini taşıyor. Nasıl olacak?
Ne yazık ki artık öyle bir bebek yok.
Gel.
Neden sakladın Aziz'den gerçeği?
Ne gerçeği?
Dilruba bebeğin yaşadığını biliyorum. Aziz'e yalan söyledim. Ebeyle konuştuklarınızı duydum.
Efnan. Lütfen söyleme kimseye.
Kimseye yalan diyemem ben.
Efnan bu benim Adem'den kurtulabilmek için son şansım. Ne olur anla beni.
Anlamıyorum ben seni Dilruba. Maksadın ne senin? Niyetin neyse açık açık de hele.
Ne maksadı?
Niyetin ne işte Dilruba? Tamam Adem'den boşandın. Ya sonra? Sonra ne olacak? Tamam ben cahilim. Öyle sen gibi hanımefendi falan değilim. Okuma yazmayı bile senden öğrendim ben. Ama aptal değilim Dilruba.
Efnan, sen çok yanlış anlamışsın.
Ben aslında anlamaya çalıştım seni biliyor musun? Yazık dedim, kuş kadar canıyla neler çekiyor, eziyet görüyor kız dedim. Ama anladım ki sen beni anlamıyorsun.
Seninle ne ilgisi var?
Tutmayacak mısın sırrımı? Tamam. O zaman ben de senin düğün geceni Pierre'in evinde geçirdiğini söylerim Azize.
Ben kötü bir şey etmedim. Mecbur kaldım gitmeye.
Bana anlatma. Oradaydım.
Orada mıydın?
Duydum konuştuklarınızı.
Demek boşanmak istiyorsunuz. Neden?
Adem Payidar bana şiddet uyguluyor.
Ah.
Bu şartlarda bu evliliği sürdürmem mümkün değil Monsieur.
Çok şaşırdım, hiç beklemiyordum.
Ayrıca yaşadığı ilişki herkes tarafından biliniyor. Çok müşkül durumdayım. Lütfen iptal edin bu evliliği.
Monsieur, Madame Efnan geldi.
Hı. <laughs> Siz lütfen çalışma odasında beni biraz bekleyin.
Tabii.
Lütfen eşlik edin.
Tamam. Buyurun madam. Böyle buyurun.
Mersi.
Buyurun matmazel.
Aa madam. Geldiğinizi haber verdiklerinde ne kadar heyecanlandığımı bilemezsiniz. Zannedersem uzun zamandır sizi görmüyordum. Belki kocanız da iyileşmiştir.
Buraya sohbet etmeye gelmedim Delege Bey.
Aa, ne için geldiniz?
Yüzüklerimi verin.
Aa, yüzükler. Aa, yüzükler. Yüzükler. Bu yüzükler Oh. No, madame.
Yüzüklerimi verin. Benim yüzüklerim onlar.
Ha, biliyorum, ben de aksine iddia etmedim. Ancak yüzüklerinizi ben istediğim zaman size verebilirim.
Yetti gayrı ettiğiniz zulüm. Ben evli bir kadınım, bana ahlaksızlık edemezsiniz.
Biliyorum bunu, unutamıyorum zaten. Hatta <laughs> evlendiğiniz gece benimle beraberdiniz. Kim bilir kocanız bunu duysa ne kadar üzülür. Ama korkmayın, bu aramızda bir sır olarak kalacak. Sonsuza kadar.
Eğer düşündüğün gibi bir maksadım olsaydı hiç vakit kaybetmeden anlatırdım Aziz'e bunu. Söylemedim. Sustum.
Dilruba sandığın gibi değil. Aziz'e hiçbir şey söylemeyeceğim. O dilini tutacaksın.
Tutacağım. Sen de benim sırrımı tutacaksın. Hiçbir şey söylemeyeceksin Aziz'e.
Efnan, bak hele buraya.
Cemo seni çağırıyor.